Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda video açabildim. Bir saattir video kalitesi sırf H D olduğu için video kaydı açmamış tablet. Evet, bugünkü hedefimiz Roblox'ta şey bir tane Troll Tower'da herkesi ama herkesi geçirmeyeceğiz. Hiçbir yere geçirmeyeceğiz yani. Burada çok fazla eşyam var. Hiç kimseyi geçirmeyeceğiz. Sonra ulaştıramayacağız. Evet. Başlayalım. Keşke oyunda çöp kutusu olsaydı. Evet. Sona doğru gitmeye çalışan arkadaşlarımız geçemeyecek artık sona. Hiç kimseyi kazandırmayacağım. Emin olun ki ben bu kuleyi kaç kere kazanmışım. Allah bilir bir milyon kere kazanmışımdır ama. Al şunu parayı. Ne kadar kazandım? Hop hop hop. Bak birisi yukarı doğru çıkıyor hemen. Hemen o buraya ulaşmadan şuraya muz kabuğu falan. Tamam, bu ablamız geçemeyecek. Geçemeyecek bu. Bekleyin. Bu buraya çıktığı anda bu muza basıp düşsün. Bak sen buraya varıp hiçbir şey almadan nereye gitti oğlum? Ana düştü herhalde. Düştü evet. Evet, birinci adamımız trollendi. Lan az önce uçan alıyla adamı mı trolledi? Neyse. Bunu da geçirmeyeceğim. O yüzden bunu buraya. Bu arada bu oyuna checkpoint alsınlar ne olur. Yani checkpointsiz de olmuyor oyun. Ah. Bak uçan alıyla uçanlara bir halt yapamam. Onu size söyleyeyim. Ee, sen bana onunla mı vurdun? Vur artık. Vur artık. Konuş artık.
Konuş artık dostum. Ya sen bana onunla mı vuracaksın cidden? E yani o bende de var. Hadi git bakalım. Evet, kazanamadı. İkinci görev de başarılı. Yani çok bir şey yapamam ama uç uçan alıyla uçanlara, çünkü o birazcık zor yani, anlatmama gerek yok. Ama bunun gibilere yaparım. Bak bunda da uçan var. Ama gidiyorlar. Hayır. Ya çoğu oyuncunun uçan alısı var bak. O belli. Geri döndü. Üf ya, kazanmış. Şuna bir troll yapalım hemen. İyisinden bir troll. Aa, yeter. Hayır ya, kazandı. Abi kazanmaması lazım ama. Bizim oyun hedefimiz bu. Neyse birazcık da şuralarda takılacağım ama burada pek gelen giden yok. Dur bak şurada birisini gördüm. Hemen buraya uçup ya kaçtı. Neyse biz de farklı birisini troll diyelim.
Tamam bak o uçan alıyla geldi. Ona yapacak pek bir iş yok diyemem. Diyemem hem de hiç. Diyemem, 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 diyemem. Diyemem, yalan şüpheli. Görünmez ol. Ya benimki görünmez olmayı beceremiyor. Geber. Ya benim sorunum şu ki benim envanterim dolu, evet. Bu oyuna artı depolama istiyorum. Hem de çok acilinden yani. yirmi yedi galibiyetim var. Sana kazandır... Ya oğlum kazanıyorlar. Şaka yapıyorsun ya. Neyse ben de diğer bak küçük oyunculara hedef alırım ki bence, çünkü küçük oyuncular daha zayıf oluyor. Özellikle buradakiler. <laughs> Ee, neyse bize şu lazım. Ama takamıyorum ya. Üf. Ya benim bu oyun fly fly gibi. Bakın buraya geldim. Aa Duru. Geber ulan. Trollcüyüz biz. Hashtag troll hedefleri. Bakın arkadaşlar burayı bulup da geçenlerin hiçbirine kazandırmamak hedefimizdir. Bu renge dönüşeceğiz.
Ve buraya gelmemelerini sağlayacağım. Arkadaşlar biz hemen sona doğru uçalım. Yani geçebilmiş gibi durmuyor. Bence düştü ya. Düştüm deme sakın. Buraya gelen giden yok. Neyse biz gene yukarı uçalım. Bana bir yöneticilik lazım. Arkadaşlar bakın görünmezliğimi. Bay bay. Bu adamın ikinci trolleyişimiz oldu. Sanırım ama. Ben bir görünmez olayım. Gel, gelen yok. Altın darbe çok iyi ya. O durun bir saniye. Biz neden bunun arkasına saklanmak için aklımıza gel. Burası çok kızıştı. Ya abi bizim hedefimiz hiç kimseyi kazandırmamakta. Sen de git peşimden ne olur. Tamam arkadaşlar. Şurada bir troll yapalım. Benden başka troll yapan da olmasın lütfen. Bye bye. Bu ye bu ye.
Ee, bir trollük daha. Bunların hepsi çıtır. Adın ne? Fula. Zalina kim? Beni şikayet mi edecek bu? Bay bay. Herkes de benden trollüyor ya. Tamam, geliyorlar. Bye. Sen ciddi misin? Ben sanki geri oraya uçamayacağım değil mi? Kaç kişi trolledim az önce. Bir de aynı kişileri otuz kere trollemem yok mu? Of. Comeback'e gel. İkiniz de bir kere. Bye. Ya bak, o taktiği kullanmayacaksın. Burada o taktiği kullanmayacaksın. İşlemez bana.
Hello. Ya senden bir saattir A F K kaldın abla. Yani hadi A F K'lara saldırmak çok iyi bir şey değildir ama A F K'lara saldırmak aslında oyun kurallarının dışı bir şey ama adam akıllı A F K olmayanlara saldırmak ama adam akıllı A F K kalmak, yani gerçek bir neden olmadan A F K kalmak demek oyun kurallarının hepsini alt üst eder. Bu da arkadaşlar yani çok zor. Yani A F K kurallarını ihlal edeni sen şikayet edebilirsin. Ama gereksiz yere eğer, ama yani gereksiz bir şekilde yapıyorsa onu sen istediğin gibi bulaşabilirsin. Gereksiz yere yapıp yapmadığını nereden anlarsın diye soracak olabilirsiniz. Gereksiz yere nasıl yaptığını anlamak için sadece onun eğer hareket ediyorsa o kişi gerçek A F K'lık değildir o. Ama eğer hareket etmiyorsa tamam, o gerçek A F K'lıktır. Ama bazen A F K kalanları oyunlar dikkatli bir şekilde neden sorabiliyor. O da A F K'lık kurallarına aykırı bir şey yaptığında sen de onu şikayet edebiliyorsun. Ya mesela bu adam bu oyunda bazı adamlar bu oyunlara ihlal ediyor kuralları. Ama işte sorun da orada başlıyor. Bitmiyor yani sorun. A F K'lık eğer gereksizse ceza yiyebiliyorsun. Yani siz dikkatli olun, A F K'lığı gereksiz yere yapmayın. Bu kurallar en önemli kurallardır diyebiliriz oyunlarda. Oyunların en önemli kurallarından birkaçı. Neyse, gelen giden yok buraya bu arada hala. Sıkıldım. Bak. En sinir olduğum şeyi yapmalarına da sinir oluyorum. Yani bak bu şimdi görünmezliğe geçti. iki dakikaya görünmezliği biter. Ha bak bitti. E sen şimdi naneyi yemedin mi? E ben görünmezliğe geçsem yani saldırırsınız. Haklı mıyım? Evet.
Ya bak. Şimdi sorunumuz şu. Bana sürekli bunu yapanlara yani sinir olurum. Düşmem. Yani bakın arkadaşlar. Bazen A F K kalmak gerekir ama lütfen gereksiz A F K'lık yapmayın ki siz de öyle kötü durumlara düşmeyin. B. De çaresizlik. Neyse arkadaşlar, e, sorun ben kaç kere trolledim ben. Bir istatistiklere bakayım. Hop yetmiş beş, yetmiş bir kere mi? yetmiş bir evet. Arkadaşlar bugünkü hedefimiz seksen olmak. seksenden fazla da olabilirim. Ya hiç kimseyi ulaştırmamak değil. Bu arada bir arkadaşıma bazı oyuncular şey yapmış. Troll kulesinde şey arkadaşa bir tane adam sürekli yani gıcık ediyormuş. Ben de o arkadaşın öcünü almak için bugün hepsini yok edeceğim. O yüzden hadi uçalım. Ya bak orada zoruna durmak sorun olduğu anlamına geliyor. Ya kız sen benim sinirimi bozmak için mi uğraşıyorsun? Hadi düş aşağı. Neyse arkadaşlar ya. Kaç oldu? yetmiş üç. İki darbe daha artık. Jiletme. Ya. Hayır ya. Bak tüm kızlar bana düşman olmuş saldırıyor ama ben arkadaşım için yani bunların öcünü almaya <laughs> çalışıyorum. Ve aynı adamı buldum arkadaş, adını söyledi. Şu turunculu kız var ya, o arkadaşı bulaşmış. Bak şimdi oraya inersem göreceğiniz. Bismillah. Bundan ister misiniz? Daha yani verebilirim isteyenlere. Kızlardan tokat yiyorum bir saattir bir de. Bismillah.
Yeniden inersem görürsün bak. Hadi sana da bay bay. Sıra şu turunculu kızda, ona da geberteceğim birazdan. Hayır, süren bitme. Olur. Hayır. Ya abi sen benim sinirimi bozmak için mi geldin? Gökkuşağı halısı. Of, yakıyor. Aa, bak troll yapacaktı, nasıl da trollü mahvettim. Piu. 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 Ya. Piu. Piu. Neyse arkadaşlar, bence buradan U seksen iki yapmışız bak. Rekor kırmışız arkadaşlar. Neyse hadi bay bay, görüşürüz. Ama görüşürüz demeden önce. Hadi bay.